Geldi. Ya ne yaptınız arkada bu Avusturya köylerinden işte kiliselerin falan olduğu bir köy var. Yani hani bu bizde yayınlanacak biraz ne yaptınız falan. Ben şaşırdım. Nasıl dikkat edemedik buna? Yani o köyü göstermemek anlamında değil.
Evet.
Yani burada yapıyoruz. Bizim kendi köylerimizden birini gösterebiliriz değil mi silüet olarak? Ama bizim içimize o kadar işlemiş ki bizim için köy artık Heidi'nin köyü.
Evet.
Yani çizgi filmde Heidi mesela çok uluslararasıdır, çok evrenseldir.
<laughs> Evet. Haydi. Çok, çok, çok. Evet.
Ama benim için köy sanki Heidi'nin köyü gibi.
Haydi.
Ama Trabzon'da öyle değil mesela.
Evet. Evet. Evet.
Trabzon'dayım ama öyle değil gibi.
Fakat Heidi çok başarılıydı.
Çok başarılı.
Ve çok güzeldi. Çok güzel mesajlar veriyordu. Yani olumluydu, iyimserdi. İnsanların, yani çocukların iyi tarafını besleyen bir çizgi filmdi. Şimdi gördüklerim bence kötü tarafını besliyor.
Ama yine aynı dönemde mesela He-Man vardı. Gölgelerin gücü adına güç bende artık He-Man ve böyle bir kuru kafaya karşı mücadele ve He-Man'in kendisi böyle çok çok içinde çok fazla imgenin ve sembolün bulunduğu bir yapıda.
Evet. Evet.
Bir bakıyoruz Heidi'de görmüş olduğumuz masumiyet He-Man'de bambaşka bir boyut kazanmış ama o da çok etkili, diğeri de çok etkili. Günümüzdeki versiyonlarda aslında böyle. Yani biz yerli yapımlar olarak bu konuda çok hassas ve dikkatli davranmaya çalışıyoruz.
Evet.
Biz çünkü Türkiye'de böyle bir aydınlanma var. Bunu gerçekten söyleyebilirim.
Güzel.
Yani
Çok iyi.
Yavaş yavaş da toplayalım.
Çok.
tamam.
Çünkü süremizin de sonuna geliyoruz. <laughs>
Uzattık. <laughs>
Tabii sizden de artık son cümlenizi alalım.
Benim son cümlem şudur. Globalizm bir rüzgardır.
Hı hı. Evet.
Eğer sizin dibiniz derin değilse, derinse diyeyim, bu rüzgar üstünüzün tozunu alır, o alttaki zenginliği ortaya çıkartır.
Hı hı.
Eğer derin değilseniz, derinliğiniz yoksa o rüzgarla savrulup gidersiniz, ortada bir şey kalmaz.
Hı hı.
Türkiye'nin dibi çok zengindir, çok derin bir kültürümüz var bizim. Bu kültürümüzü çocuklarımıza mutlaka yansıtmalıyız. Evet. Özellikle çocukların en fazla alaka duyduğu konular çizgi filmlerdir. Çok önemsiyoruz bunları. Çocuklar sembollerdir. Çocukların en fazla alaka duyduğu konular. Oyunlardır. Yani bir de bizim Anadolu'muzun oyunları var. Yani çok çeşitli oyunlar var.
Evet, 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 evet.
Çizgi filmlerde değiniliyor bazılarına. Bu oyunlarla da mesajlar verilebilir.
Evet, evet.
Biz bu oyunları da unuttuk. Evet. Çok farklı şeyler, teknolojiye kapıldık gidiyoruz.
Evet, evet. Evet, evet.
Teknolojiyi yine kullanalım.
Evet.
Artık teknolojik, bizim oyunlar da teknolojiye girsin. Çocuklarımız yine onları oynasınlar. Hanımefendinin dediği gibi biraz önce, şimdi biz çocuklarımız babasına George derse olmaz.
Olmaz.
Ama yabancı filmlere çok kapılırsa George diyecek, bu çelişkiyle karşılaşacak.
Evet.
Kendi Filmlerimizle, kendi kültürümüzle babaya George denmeyeceğini, babacığım diyeceğini öğrenecek.
Evet.
Ama yabancı kaynaklı filmlerle, eserlerle de Amerikalı'nın babasına George dediğini de bilecek.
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 Evet.
Evet.
Onu da bilecek.
Evet, evet, evet.
Oradan da kopmayacak.
Aynen.
Farkında
Hı hı.
Ha,
olacak.
Farkındalığı
Her
farkında olacak.
olacak.
şeyin
Ha,
Aynen.
farkında olacak.
Günü ve gündemi
dünyadan da farklı. Ama
Evet, evet.
yakalamak zorunda.
kendi özünü de bilecek.
Ve kaybetmeyecek, hatta zenginleştirecek,
Kaybetmeyecek kendi kişi. Evet, evet. Kendi
Evet, budur.
öğrenecek.
Tabii.
kişiliğinin altını çizecek yani.
Yani önce kendi kişiliğimiz, sonra evrensel değerler.
Evet, evet, evet. Evet.
Bu.
Çünkü günü ve gündemi yakalamak zorunda.
Evet.
Evet, evet. Şart. O da şart.
Dünya böyle şu anda çünkü.
Evet.
Tekrar programımıza katıldığınız için çok teşekkürler. Çok keyifli bir program oldu. Bu haftalık da programımızın sonuna geldik. Haftaya yepyeni konularımıza, konuklarımıza karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.